Evet arkadaşlar, bugün de AhmetHan'la çok güzel bir oyun oynuyoruz. AhmetHan, ne yapacağız biliyor musun? Ben bu çikolatayı buradaki küçük yuvarlak kutulara saklayacağım. Sen de hangisinde olduğunu bulmaya çalışacaksın, olur mu? Tamam bakalım. Şimdi başlıyoruz. Eğer AhmetHan bilirsen buradaki çikolatalardan sana vereceğim. Tamam mı? Bilemediğin zaman benim olur ama. Tamam mı? Tamam. Haydi bakalım. AhmetHan, şimdi başlayacağız. Ama önce ne yapmamız lazım biliyor musun? Senin gözünü kapatman lazım. Çünkü ben bunu saklayacağım. Sen görürsen olmaz ki. Gözünü kapatman lazım, tamam mı? Evet ama sımsıkı kapat. Açma. Sımsıkı kapat, sımsıkı. Tamam. Ben şimdi saklıyorum. Hiç açma. Hiç açma, hiç açma, hiç açma. Evet AhmetHan, haydi bakalım. Şimdi sana soruyorum. Aç gözünü. Aç aç aç. Bekle. Şimdi o yuvarlak kırmızı çikolatayı ben hangisinin içine koydum? Bir tanesini göster. Aa, nasıl bildin AhmetHan? AhmetHan hepsine bak bak yok. Hepsi, ama bildin. Evet AhmetHan, bildiğine göre buradan bir tane sana çikolata verebilirim. Tamam mı? Al bakalım, çikolatanı buraya koy. Ahmet Han'a kocaman bir alkış. Aferin AhmetHan, bildin. Şimdi AhmetHan gözünü kapat. Kapat gözünü. Şimdi tekrar saklayacağım. Ama hiç açma. Hiç açma AhmetHan. Evet AhmetHan, şimdi açabilirsin gözünü. Hangisinde olduğunu göster. Aç. Aa, bilemedin AhmetHan. Çünkü bundaydı. Gördün mü? Evet, o zaman bilemediğin için bu çikolata benim olacak. Şimdi buraya koyuyorum. Bu da benim çikolatam. Evet, ver bakalım kırmızı olanı. Bu senin zaten babacığım. Bunu sen kazanmıştın. O senin, orada dursun. Evet, onu ver bana. Şimdi ben bunu saklayacağım. Evet AhmetHan, şimdi gözünü kapat. AhmetHan gözünü çok güzel kapat. Çok güzel, hiç açma. Hiç açma AhmetHan. AhmetHan aç bakalım. Şimdi hangisinde olduğunu göster. Bulamadın. AhmetHan ondaydı. Evet o zaman. Hayır, ben alacağım. Çünkü bilemedin. Evet, benim iki tane çikolatam oldu. AhmetHan, orada ben seni bir şey yaparken gördüm. Ver onu, ver ver ver. AhmetHan bilince vereceğim babacığım, ver. Evet şimdi AhmetHan iki çikolatamız daha kaldı. Bakalım bu kimin olacak? Ver onu bana. Evet AhmetHan, şimdi saklayacağım. Bakalım bulabilecek mi? Haydi AhmetHan, şimdi gözünü kapat bakalım. Yeniden saklıyorum. Hiç açma gözünü. Hiç açma. Evet. AhmetHan açma dediğim sana ya. Kapat gözünü, kapat. Evet AhmetHan hangisinde? Aç bakalım. <laughs> Ya AhmetHan ya, of. Bildin AhmetHan. Şimdi bir tane çikolata alabilirsin buradan. Al ve oraya koy. Bir tane dedim AhmetHan. Üçkağıtçılık yapıyorsun. Bir tane alabilirsin sadece. Bir tanesini buraya geri koydum. Şimdi bunu da buraya koyalım. Şimdi yeni sorumuza geçelim. AhmetHan şimdi 2-2. 2 çikolata bende var. 2 çikolata sende. Kapat gözünü. Evet aç bakalım. Hangisini göster.
Aa, bilemedi. Ay bilemedi, bu çikolata benim oldu. Ay yaşasın yaşasın. Aa, AhmetHan 3 tane çikolatam oldu. Senin 2 tane çikolatan var. AhmetHan, AhmetHan babacığım şimdi aklıma bir şey geldi biliyor musun? Şimdi yeniden bir oyun oynayalım, tamam mı? Şimdi ne yapalım biliyor musun? Bu çikolatayı tekrar buraya koyalım babacığım. Bunu da koyalım. Evet, şimdi de AhmetHan ben gözümü kapatayım, sen sakla, tamam mı? Olur mu? Haydi şimdi bak, çikolata burada. Tamam mı babacığım? Bir tanesinin altına sakla. Ben bekle şimdi, gözümü kapattım ben. Haydi sakla. Sakladın mı? Babacığım sakladın mı? Açayım mı gözümü?
Aç.
He, açıyorum. Açtım. Aa, bunlardan hangisinde olabilir acaba? Aa, şunda mı? Yoksa şunda mı? Yoksa bunda mı? Açayım mı AhmetHan gözümü?
Aç.
Koydun mu?
Gaga.
Tamam açtım. Aa, acaba hangisinde olabilir? AhmetHan sen beni yanıltıyorsun. Bence onda değil. Bence şunda olabilir. Bakayım bir. Aa, bunda değilmiş. Aa, bundaymış ya. Sen doğru söylemişsin. Of ya, bilemedim. Neyse AhmetHan, bu çikolatanın bir tanesi senin oldu bilemediğim için. Evet, şimdi yeniden gözümü kapatıyorum. Açayım mı gözümü AhmetHan?
Aç.
Açıyorum, tamam açtım. Aa, acaba hangisinde? Acaba şunda mı? Yoksa yine bunda mı? Aa, bakayım bir bunda mı acaba? Aa, buldum. Aa, AhmetHan yaşasın yaşasın yaşasın, buldum. Evet, bu çikolata şimdi benim oldu. Evet AhmetHan, şimdi yeniden sakla. Haydi gözümü kapattım. Açayım mı gözümü?
Aç.
Tamam açıyorum, açtım. Acaba hangisinde olabilir? Bir bakayım bir. Şunda mı acaba, bir bakayım. Aa, bunda değilmiş ya. Hangisinde? Ya AhmetHan yine mi buna koydun? Of ya. Of, yine bunda çıktı arkadaşlar ya. Of. Neyse AhmetHan, bu çikolata da senin oldu artık. Buraya koyalım. Of, 2 tane oldu Ahmet Han'ın. Benim yok hiç. Ha yok, benim bir tane var burada ya. Evet. Haydi AhmetHan. Şimdi yeniden sakla. Gözümü kapattım.
Aç nene.
Açayım mı gözümü? Tamam açıyorum. Aa, bakayım hangisinde hangisinde hangisinde. Yine buna mı koydu acaba? Yok, bence bu sefer buna koymuş gibi. Aa, Ahmet hangisine koydun ya? Ya AhmetHan yine buna koymuşsun ya. Kafamı çok karıştırıyorsun. Of, yine bu çikolata senin oldu. Öf AhmetHan 3. Benim bir tane. Öf AhmetHan ya. Neyse haydi bakalım AhmetHan. Şimdi son çikolata için oynuyoruz. Evet, gözümü kapattım AhmetHan. Haydi bakalım koy içine.
Aç nene.
Açıyorum gözümü, açtım. Şimdi AhmetHan bakayım bir, kesin bundadır. Ah! AhmetHan yine buna koydun. Ya AhmetHan ya, seni var ya. AhmetHan buna koymuşsun ya. Niye buna koydun sen? Of ya AhmetHan hep aynısına koydun ya. Of, hep buna koydun. Bu çikolata da senin oldu. Of, 4 tane çikolata senin oldu. Benim bir tane çikolatam var. Of AhmetHan sen kazandın oyunu. Neyse arkadaşlar, biz videomuzu burada kapatıyoruz. Ahmet Han'la başka videolara geçmemiz lazım. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. AhmetHan da bu arada çikolataları götürüyor. Kendinize çok iyi bakın. Ahmet Han'dan çikolataları toplamam lazım. Hoşçakalın. Oo.